Evet arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Bugün akşam da annemle beraber böyle pide yapıyoruz. İşten geldim. Yorgun argun demeden, inanır mısın annem de yorulmuş zaten bugün akşam. Ama gene de ikimiz beraber annemle pide yapıyoruz. Pidelerimiz böyle. Kıymalı pide yapıyoruz. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Bu akşamüstü hemen siz de yapabilirsiniz. Saat daha geç değil. Gerçi bu saatten sonra da pek yenmez ama neyse. Şu uç kısımlarda niye böyle oldu anlayamadım.
Söndü.
Şöyle heh, bu şekilde. Tamam bakalım oldu sayılı. Hadi ben de hamurumu yazmaya başlayayım. Heh. Ortam hazırlıyorum kendime, ne yapayım? Canlı yayında da bir kişi yok anne. Otursana sen, ben oturarak yapıyorum.
Her kimse işinin başında ne yapsın millet?
Yani yedi yirmi dört benim bekleyecekler telefonun başında da.
Aynen öyle. Bunu sen tuz koydu muydu?
Neye? Koydum. Her şey koydum ben ona. Kaç tane pazı geldi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane. İyi.
Yeter yeter, Allah bereket versin.
İyi. Pideler büyük büyük canım. Bunlar kaç para? iki yüz elli liradır şimdi belki de pidecilerde. Ben yapıyorum yapıyorum öyle yapıyorum zaten.
Bir gelmesin.
Anneme baksana biri gelmesin de ya.
Kış günü halı yine mi yıkanıyor?
Bir tepsi de fırında pişiyor.
Şöyle devam yeter oğlum.
Hmm, birisi bir şey yazdı, göremedim. <laughs> Böyle yan ok <laughs> yan okuyorum ama selamünaleyküm yazmış birisi ama göremedim.
Koltuğu da koy.
Aleyküm selam, kim olduğunuzu göremiyorum. Şimdi telefon biraz uzakta olduğu için yorumları okumakta biraz güçlük çekiyorum. Ama aleyküm selam. Annemle beraber biz bu akşam pide yapıyoruz. Babam dışarılardan geldi. Ben işten geldim. İkimiz de acıktık. Şimdi bir de abamgil gelecekler. Eniştemgil. Onlar da gelmeden hemen biz yapalım. Yemeğimizi hazırlayalım diyoruz. Çay yanına yapacağız işte.
Ana ben çaydanlığa gittiydim ya lan.
Ne oldu?
Çaydanlığı alacaktım ben, su doldurup da aygaza çaydanlığı koyacaktım. Unuttum ya.
Eyvah. Pideler pişince hani sıcak sıcak içilmesi lazım onun.
O zaman koyar mı?
Bilmem, sen bilirsin. İster go ister goma. Benim için bunun yanında çay değil ayran olsa sanki daha iyi olur. Ya da böyle bir asitli içecek.
Kompost açarız ya, kompost açarız.
He, ya da komposto olur. Çayı sonra da içebiliriz. De işte bugün akşam Mevlüt Miraç Kandili.
O zaman çayı koyan ben.
Kandile gitmemiz gerekecek. Saat kaç? Saat altı. Ana bir saat sonra ezan okunacak. Bir buçuk saat sonra.
E tabii saat geldi zaten.
Kaçta okunuyor tam bilmiyorum. Belki de geldi.
Saat geldi.
Saat geldi.
O yüzden biz en iyisi çayımızı içip de öyle gidelim.
Ben çayı koyan bari. Sana kolaylık olsun diye biraz şey yapıyor.
Ah sağ ol anne. Büyütüyor mu?
İşte elimle yazıyorum biraz. <laughs>
Olsun da ana olsun. Bak baş tacı. Heh, pidemizi de katladık. Güzel gelen oldu. Şunun içi şok oldu sanki. Heh. Ee, alam şunu şuradan. Heh.
Şu boş şeyi atarım ben şimdi şunu.
Buyurun pide yemeye gelin. Pide yapıyoruz biz.
Ben çaydanlığı koyayım.
Annemle ikimiz. Heh. Böyle içimiz biraz az, az mı sizce? Nasıl? Salça da koymadım. Salça e, koyunca koku yapıyor hafif diye. Sizce nasıl? Eyvah, kapı açıldı. Anam düşüyordum. Canlı yayında <laughs> kaza geçiriyorduk. Kapı niye örtülmüyor? Hah, örtüldü. Babama bildirimler gidiyor. Emre Kocadayicik canlı yayında diye.
Şuraya koysam olmaz mı yavrum?
Ha koyuver anne, ben şimdi şurada tersime geliyor diye koymadım.
Düşmesin de. Şimdi sen evi nereden aklına geldi akşam akşam?
İnan ki tam ters güne denk geldi ama ya. Bu akşam kandil var. Şimdi yetiştirebileceğiz mi? Yetiştir herhalde ya. Zaten bir tepsi pişiyor, tamam. Değil mi?
Yetişiyor, yetişiyor, yetişiyor.
Yetişir.
Onun canından olacak be, çabuk bir şey o.
Aynen öyle. Bir şey veriyor hemen zaten kıyma olunca. Eyvah, içini çok bol atıyorum inan ki. Kaç tane daha var? Beş tane daha var.
Görevleştir, görevleştir.
Yeter herhalde ya, tamam. Ötekilere biraz az gitti şunlara.
Olsun, boş ver, kokusu olsa yeter.
Kokusu olsa yeter diye annem ya. Heh. Oo iyi, bayağı kişi geldi, on beş kişi falan. Eee siz ne yapıyorsunuz bu akşam yemeğinde, menünüzde ne var? Siz de yorumlara yazın, biz de merak ediyoruz. Bakalım siz ne yiyorsunuz? Belki yarın akşam siz de böyle pide yaparsınız. Kır pidesi. Kır pidesi değil gerçi bu herhalde. Bunların üstüne bir de şimdi biz kaşar peyniri de döksek mi ki anne?
O da sıcağıyla yeniyor Emre.
İşte zaten sıcağıyla yiyeceğiz ya.
Yok hani sıcağına yenmeyince de iyi olmaz.
Yok, birkaç tanesine kaşar peyniri dökelim. Hepsine dökmeyelim. Değil mi?
Olabilir. Ben bu kıymayı alan mı da?
Al onu da yarın sabah siz kahvaltıda kıymalı gelen yumurta yapın.
Benim oğlum olunca ben onu yer miyim?
Allah Allah, niçin?
Ben köfte yaparım, ben sana onu köfte yaparım.
İnanır mısınız, bu da güzel oldu bak.
Ay, üstüm başım her yerim battı. Heh. Şuna bir bakın. Olmuş mu bir görün. Heh. Bir şeyler olacak herhalde bizden be. Yapıyoruz annemle ikimiz. Bu da tamam.
Olu gider. Olu gider.
Şimdi o öteki pidelerimiz pişiyor fırında. Onlara bakıyorum bir taraftan da. Bizi izleyenler hiçbir şey yazmaya bize. Ne yaptığımızı anladılar tabii. Sormuyorsunuz bir şey. Hiç. Bunun içine ne kattın diye insan bir sorar. Yarım kilo kıymaya iki kilo domates, bir kilo biber.
Kızım, Emre sana kızıyorlar da onun için sormuyorlar.
<laughs> Yok bilmiyorum artık da fazla herhalde ya, kızmayın, hakkınızı helal edin, kusura bakma.
İyisimiz belli, sormuyorlar. Onu kızıyorlar sana onun için bak.
Yani şimdi ben devamlı köye gidip video çekemediğim için buralarda böyle annemle beraber anneme yardım ediyorum evin içinde. İşten geldim. Yani bakın siz de bize biraz destek oluverin. Allah razı olsun destekleriniz için oluyorsunuz gerçi de. Heh, yeter herhalde. Şu yorumları bir okuyayım ben, şöyle kalkayım da okuyamıyorum yoksa. Ne yazmışlar?
Hadi akşam oldu hadi.
Ee, he Cengiz eniştem yazmış baş. Ekmek ve e, ekmek vaat edile geldim. Ekmek yok enişte, pide var. Buyur gel, kıymalı gelen.
Bak ezan okunuyor gel.
Ee, nasıl? Nasıl? Aysel Hanım anlamadım nasıl yazdığınızı, ne yazmak istediğinizi. Ee, pide yapıyoruz. Yani onu soruyorsanız. Hamurunda da yoğurt, sıvı yağ, e, su, maya, tuz, şeker var. Başka bir şey yok. Akşam ezanı okundu. Biz bunu ne zaman yetiştirebileceğiz? Daha kandile de gideceğiz. İnan ki apar topar biz yemeğimizi yiyelim. Gidelim bakalım. Hadi hepinizin kandili de mübarek olsun. Buradan da hepinizin kandilinizi kutluyoruz. Hakkınızı helal edin. Ben bu işimi biraz daha yoğunlaştırsam mı ki? Enişte geç kalacağım kandile. Eyvah. İnan ki.
Ben seni yapmaz diye yoğurmadım bu akşam onu.
Anne zaten yoğurmadığın iyi oldu. Ben de bir taraftan video çekiyorum. Akşam ezanı oldu. Ne çabuk oldu bu. Ben daha yeni işten geldim ya.
Normalde yoğur, yoğuracaktım ben onu normalde.
Gel buraya ver onu hadi anne.
Neyse ben şimdi bu yayını kapatam. Yoksa bu işler ilerlemeyecek. Ben bir taraftan yorumları izlerken falan.
Gel buraya.
Hadi bakalım.
Ne?
Bu oldu böyle.
Bakın anne gel.
Geçme ne?
Bakın anne gel.
Tamam. Ne oldu baba? Ben vereyim sana, dur. Yarıda kapattık ama yayını. Yapacak bir şey yok. Hakkınızı helal edin. Enişte olmuyor. Oldu bak, oldu. Ne güzel oldu hem de. Hadi size hayırlı akşamlar. Biz şimdi apar topar şuraları bir toplayalım. Yemeğimizi yiyelim. Sonra camiye gidelim. Geç kalmayalım. Hadi Allah'a emanet olun. Hepinize selamlar. Kandiliniz mübarek olsun.